Selamlar sevgili dostlar. Ecem Taşer olayını yaklaşık bir 20 gün sonra yorumlayınca maşallah Internet Explorer'dan daha hızlısın diyen bir güzide abonemizin yorumu beni yarmıştı. Bugünkü gündeme hızlıca reaksiyon alıp hızlıca konuyu belirtmek istedim. Buket Aydın biliyorsunuz arkadaşı şu silikon efsane dudaklarıyla, biliyorsunuz hepsi ısırılmış dudaklarıyla, balon dudaklarıyla. Bu arkadaşın daha önce Okan Bayülgen'le bir kredi kartı olayı vardı. Şöyle ki,
Ben her kulübe gidebilirim.
Sana vermiyor patron kredi kartını.
sana vermiyor patron kredi kartını diyor. Bana vermiyormuş.
Niye?
Sen kendi kartınla git.
Bak, burada patronların bazı kişilere kredi kartı verdiğini anlatıyor.
Hakikaten mi patron kredi kartını veriyor ya?
Bak, dalga geçmiyor diyor.
Dalga geçmiyorum.
Şu anda şaşırıyor.
Gerçekten.
Ben televizyondan dünyanın parasını kazandım. Bir patron da bana kredi kartını vermedi
Vermedi diyor. Çünkü böyle bir şey yok. Paramızı aldık diyor.
ya.
İşte sana vermedi.
İşte sana vermiyor. Bak, işte sana vermiyor. Tekrar alalım. Tekrar alalım. Tekrar alalım.
İşte sana vermedi.
Kartını vermedi ya.
Sana vermiyor. Kime veriyor? Sana vermiyor. Anladın mı? Şimdi burada bu arkadaş ne demiş? Burada yine sansasyonel garip bir
Bize böyle bir sürü bir sürü milyon milyon insan
şey yapıyor. Gene sansasyonel garip bir açıklama yapıyor. Ama bir kısmı haklı, bir kısmı haksız. Onu bir değerlendirelim.
Boyunca erkek arkadaşım, sevgilim, kocam neyse doğum günü hariç benden çöp bir hediye bile göremez.
Bak, doğum günü hariç benden çöp bir hediye bile göremez. Katılıyorum. Evet, doğum günü hariç tek bir hediye bile göremez diyebilirsin. Bu bir tercihtir, bu bir mantıktır. Ama doğum günün hariç de bir şey istemeyeceksin. Yok benim ay dönümü, yıl dönümü, sevgililer günü, bırt günü, zırt günü, yılbaşı. Ya sen kendin doğum gününde hediye al ama sana 5-10 tane hediye alırsın. Bunu istersen en hafif tabiriyle tutarsızsın.
Doğum günüdür, yılbaşıdır. Alınması gerekeni tabii ki alırım.
Ha, ah yılbaşı da alırım diyor yani.
Onun haricinde yapılan her şeyi de çok yanlış buluyorum. Çünkü ister istemez kendini kullandırma aşaması
Yani birilerine içinden geldiği için bir hediye almayı, bir kadın ya da bir erkek olarak içinden geldiği için birine hediye almayı kullanılma aşaması olarak görüyor. Ben sana şunu söyleyeyim. Ben bir erkek arkadaşıma, iş yerinde bir erkek arkadaşıma kol düğmesi hediyesi aldım ya. Kol düğmesi. Çünkü kol düğmelerini seven bir adamdı. Kol düğmelerini seven adamları da ben severim. Ve ona iyi bir markadan bir alışveriş yapıyordum.
O zaman için eskiden, yani bundan 3-4 yıl önce yüklü bir meblağı tamamladığımda %30 indirim alacaktım. O yüklü meblağı tamamlamak için de en son ona kol düğmesi aldım. O kol düğmesini burada kendim de kullanabilirdim ama onu aldım. Yani içten gelen hediyeyi bile böyle gören biri.
Aslında kendi kendin getirip sokuyorsun yani. Erkek seni bir yere götürdüyse senin hesabını ödeyecektir. Ya bir yere götürdüyse senin hesabını ödeyecek, kendin getirip sokuyorsun yani.
Buraya bak. Şurası önemli.
Erkek seni bir yere götürdüyse senin hesabını ödeyecektir.
Erkek seni bir yere götürdüyse senin hesabını ödeyecektir. Bu cümle çok iyi irdelenmesi gereken bir cümle. Yani buradan neyi kastediyor? Ya bir erkek ya seni ben çok bildiğim güzel bir restoran var, seni oraya davet ediyorum diyorsa, bir kadın da olabilir bu. Birisi ya seni bir yer var, şöyle güzel bir yer var, seni oraya götürmek istiyorum diye davet ediyorsa, evet, kural olarak daveti eden hesabı öder. Bunu kastediyorsa bu arkadaş, bak bunu kastediyorsa tebrik ediyorum. Ama genel manada sanki bunu kastediyor gibi değil.
Ya bu erkekliğin doğasından gelir.
Çünkü bu erkekliğin doğasından gelir dediği anda, bak ben diyorum ki davet eden öder diyorum. Seni davet etmişse tabii ki ödeyecek diyorum ama bu erkekliğin doğasından gelir diyor. Bak ne diyor sonra?
Şöyle bir şey yok yani, ben kadınım ben ödeyeyim falan. Ben kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum. Ben erkek normal arkadaşımın dahil hesabını ödemem.
Normal arkadaşımın dahil hesabını ödemem diyor. Beni yemeğe götürmesin kardeşim.
Beni yemeğe götürmesin kardeşim. Bana bir yemek ısmarlayamıyorsa zaten benimle aynı statüde, aynı göz bakışı hizasında değildir.
Bana bir yemek ısmarlayamıyorsa benimle aynı statüde değil, benimle yemek yemez.
Benimle de yemek yemesin çok rica ediyorum.
Noktayı koydu.
Durumu kötü biriyle işte olmaz mısın bilmem ne. Ya bunlar hep yalandır.
Şimdi burada bak. Şimdi devam edelim.
Davul bile dengi dengine çalar.
Davul bile dengi dengine çalar. Evet, bununla beraber aynı şekilde benim de videolarım var, benim de makalelerim var. Çok doğru. Ama şurada söylediğin şey bak. Benimle aynı göz bakışı hizasında değildir.
Benimle aynı statüde, aynı
Evet değildir. Senden bir tık üsttedir. Seninle aynı statüde, aynı hizadaysa o zaman berabersindir. Ama sen hesaba erkek... Bu da böyle yani kredi kartı kullanan, bilmem ne yapan, ona buna yaslayan. Ya bir de televizyonda bok gibi para kazanıyorsun yani böyle hani 20 bin lira, 25 bin lira maaş alan, 30 bin lira maaş alan, işte 50 bin lira hadi maaş alıp kirayla geçinmeye çalışan bir kadıncağız olsan üzüleceğim sana. Ama zihniyetim bu. Ya bunun zihniyeti beni ilgilendirmez. Yani kendi kendine zihniyeti. Ama bu kişi konuşuluyorsa ve insanlar da ya bak işte birkaç tane şu kadın bile böyle yapıyor deyip kızlar gaza geliyorsa böyle bir şey yok arkadaşım. Bir ilişki içerisinde sen paylaşacaksın.
göz bakışı hizasında değildir. Benimle de yemek yemesin çok rica ediyorum.
Noktayı koydu.
Durumu kötü biriyle işte olmaz mısın bilmem ne. Ya bunlar hep yalandır. Davul bile dengi dengine çalar.
Doğru, davul dengine gene çalar.
Herkesin kendisinin bir hayat statüsü var. O hayat statüsüne uygun bireyleri seçerseniz
Evet, aynen. Sen de kredi kartı alarak, başka bir şey yaparak, hesabı ödeterek kendi statünü yükseltmeye çalışıyorsun ablacığım.
bence O zaman mutlu olabilirsiniz.
O zaman mutlu oluyorsun işte. Seni lüks restoranlara, Boğaz'da götürenlere, en güzel otelin parasını ödeyenlerle mutlu oluyorsun işte. Yurt dışına tatile giderken uçak biletlerini alanlarla mutlu oluyorsun işte.
Kendinizin aşağısında veya kendinizin çok çok üstlerinde birilerinin sizi mutsuz edeceğini düşünüyorum.
Kendinizin çok çok üstünde birileri sizi neden mutsuz ediyor? Çünkü kendinizin çok çok üstünde birileri hem seni hem başkalarını mutsuz ediyor. İstediğin sürede sana gelmiyor. Şöyle baktığımızda da bakalım neler demiş. Şunu geçelim. Sorsan en az 2-3 saat kendi ayakları üstünde duran güçlü, özgür, bağımsız kadın muhabbeti yapar. Kızıl kayalardan ıslak hamburger bile ısmarlamam demiş arkadaş. Seçili bile futbolculara, iş adamlarına yediriyor, içiriyor, hesabı kendi ödüyor. Utan biraz be, utan kadın. Önceki seçimlerinden belli oluyor zaten. Emir Sarıgül, Yıldırım Demirören diyorlar. Araba kiralayınca yakıtı biz ödüyoruz. Ablamın durumunu da böyle izah ediyor besbelli. Biniciler anlasın diye. Bu biraz gönderme yapmış. Evet dostlar, bu kadınlara lütfen prim yapmayalım, vermeyelim. Hele hesabı ben öderim, erkek öder. Erkekliğin doğası, erkekliğin doğası bu değildir. Ondan sonra aynı erkek yarın bir gün bulduğu, beğendiği 23 yaşında genç bir kadına da kaktırınca niye beni aldattın deyince o da sana erkekliğin doğası bu, beğendiği kadınları döllemek ister derse zaman itiraz etme lütfen Buket. Evet dostlar, saygıyla kalın, güzel kalın, görüşürüz.